Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü Denizle Pazar Keyfinin konuğu gördüğünüz gibi Melisabcingil. Nasılsın Melisa'cığım, hoş geldin.
Merhabalar. <chuckles> İyiyim Denizciğim, sen nasılsın?
<laughs> İyiyim vallahi ben de.
Hoş buldum. <chuckles>
Çok güzel kahkahalarla başladık az önce biz.
Evet, gerçekten öyle.
<laughs>
Çok güzel oldu.
Şimdi hemen başlıyoruz. Hazır mısın Melisa?
Başlayalım, hazırım.
Oo, hadi bakalım.
<chuckles> Hadi bakalım.
<laughs> Herkes biliyor zaten, sen de en eski YouTuber'lardan bir tanesin gerçekten de.
Evet. Evet.
Sana sorum şudur ki böyle bu YouTube hayatında sanırım bir üç dört yıl oldu değil mi? Ne kadar olmuştu?
Oldu, oldu. dört yıl oldu.
Değil mi?
Oldu.
<laughs> Vallahi büyüdün ha, kameralarla büyüdün sen de.
Burada büyüdüm Deniz. <chuckles> Vallahi burada büyüdüm. <chuckles>
<laughs> Evet, bu YouTube hayatında böyle en çok mutlu olduğun bir anı hatırlıyor musun?
Eee, ilk daha böyle hiç e Ya, videodan çok mesela eleştiri geliyordu ya, iyi kötü.
Belki bir video falan. Evet. Evet.
Eee, kötü eleştirileri benim arkadaşlarım artık diyorum ben onlara, benim takipçilerim yorum yaptığında ben inanılmaz mutlu olmuştum.
Evet.
Çünkü artık beni böyle video çeken biri gibi değil de hani onlardan biri gibi görmeye başlayıp da beni savunmaya başlamışlardı. Hani kesinlikle unutamadığım en mutlu olduğum anlardandır. Her zaman da olur yani, yeniler hep kendini.
Ne kadar güzel gerçekten de ya.
Evet, evet, güzel bir şey.
İnsan bir ayrı mutlu oluyor değil mi?
Evet, yani.
Böyle insanların seni arkamda bunlar benim yanımda falan diye insan daha çok bir gaza geliyor.
Aynen öyle, gerçekten. Hani ailesinden biri falan gibi görüyorlar.
<laughs>
O ya mailler, mesajlar, inanır mısın? Hani onları okuyorum ya, o kadar mutlu oluyorum ki günüm kötü geçse bile diyorum ki ya benim bir sürü arkadaşım var. Hani günüm kötü geçse ne olmuş? Gerçekten çok güzel bir şey bu.
Gerçekten. Kesinlikle doğru söylüyorsun. Ben de sürekli hep söylüyorum, yorum bırakın kızlar, üşenmeyin falan diye.
Evet, evet.
Bunun nedeni de bu işte.
Evet, aynen öyle. O yorumları okudukça aynen.
<laughs> Melisa mutlu olsun, ben mutlu olayım.
Siz bize yorum atın, biz mutlu olalım. <chuckles>
Peki yine birazcık farklı bir soru soralım. Biliyoruz ki geçtiğimiz yıl büyük bir değişiklik yaptın.
Hadi bakalım.
Üniversitenin bölümünü değiştirdin.
Evet.
Buna nasıl karar verdin? Yani ne dürttü seni?
Evet.
Ben burada buna ait değilim, başka bir şey yapmalıyım.
<chuckles> Evet.
Bunun cesaretini nasıl buldun?
Ya şöyle, bu soruyu sorman çok iyi oldu. Hani bununla ilgili çok mesaj geliyor. Eee, şöyle açıklayayım.
Doğru, değil mi?
Evet, eee, Kültür Üniversitesi'nde edebiyat okuyordum. Aslında edebiyatı çok isteyerek yazdım. İlk üniversite, eee, tercihlerimin hepsine edebiyat yazdım. Tuttu. Sonra baktım üç ay dedim bu edebiyat bana göre değilmiş. <chuckles> Dedim bu şiir okumakla bitmiyormuş.
Ya.
<chuckles> Yani, eee, bana göre olmadığını anladım.
<laughs>
Ondan sonra bir böyle macerayla Gürcistan'a gittim. Tıp okumaya. Şimdi bak ne alaka? Hani edebiyattan tıpa geçtim. Sonra <chuckles> ne alaka, ne alaka?
Gerçekten de.
Sonra oradan da dedim ki artık tekrar geri döneyim yurduma ben. <chuckles> Oradan da işte, eee, Beykent Üniversitesi şu an televizyon haberciliği okuyorum.
<laughs>
İstediğim bölüm en azından. Hani onu düşünerek bunu yazdım. Şu anda mutluyum. Seviyorum bölümümü yani.
Bu arada ben de şöyle çok kısa bilgi vereyim. Ben de ilk önce üniversiteyi kazandığım zaman bilgisayar mühendisliğini kazanmıştım. Bir yıl boyunca bilgisayar mühendisliğini okudum. Daha sonra bilgisayar mühendisliği benim de düşündüğüm senin aynı düşündüğün gibi değilmiş.
De <chuckles> Değil mi?
<laughs>
Çok zormuş. Ben bir döneyim.
Çok kodlamalar varmış.
<chuckles> Değil
<laughs> O kodlardan ben yapamadım.
Aynen, ben de failat tümleri yapamadım.
<laughs> O yüzden evet.
<laughs> İyi oldu ya.
<laughs> Ben de ilk yılın sonunda geçmiştim.
Sen de ilk yılında mı geçtin?
Endüstri mühendisliğine geçmiştim.
Ya süper.
E, ilk yılın sonunda.
Ya
Ama benimki aynı üniversitenin içerisinde. Benimki çok daha kolaydı.
Ha, evet, seninki biraz daha kolay.
Sen bayağı u- uçuk bir şey yapmışsın.
Aynen, ben bir anda kesin karar yaptım ama sana bir şey söyleyeyim mi Deniz?
Evet.
Gerçekten hani bizi buradan izleyen arkadaşlara da tavsiye olsun. İstemediğiniz bölümü okumayın.
Evet.
Gerçekten, çünkü ömrünüzün sonuna kadar bununla ilgilen-, ilgileniyorsunuz.
Kesinlikle.
Gerçi diyeceksiniz ki Türkiye'de kim okuduğu bölümle ilgili iş yapıyor? Ee, ama en azından o dört sene, beş sene hani size ölüm gibi gelir.
Evet, doğru ama.
Bana üç dört ay edebiyatta ölüm gibi <laughs> geldi çünkü. <laughs> Öğrendim yani.
<laughs>
O yüzden hani istediğiniz bölümü direkt yazarsınız, daha iyi olur sizin için. Bir de sene kaybın falan korkuyorlar ediyorlar.
Kesinlikle.
Hani yirmi yaşında üniversiteye başlamışsın, on sekiz yaşında üniversiteye başlamışsın.
Evet.
İnanın bir fark yok yani. Daha olgun oluyorsunuz, kararlarınızı daha iyi atıyorsunuz. Daha iyi adımlarla karşılaşıyorsunuz. O yüzden daha iyi yani.
Kesinlikle katılıyorum.
Evet.
Kesinlikle. Vallahi on numara.
Biz iki, iki, iki bölüm değiştiren olaraktan.
Buradan <laughs> aynen bizden iyi bunu bilemez kimse.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> En çok sevdiğin far rengi ne renk peki?
<laughs>
En çok hangi rengi kullanıyorsun far olarak?
Far rengi.
Evet. Belki bir palet de olabilir hani en çok kullandığın far paleti falan da olabilir.
E, ko- palet ya paletten paletten ziyade ben genellikle her paletteki siyahla kahve tonlarını çok kullanıyorum. Öyle diyeyim ben size.
Hmm.
Yani hep böyle koyu göz makyajı yapıyorum ki hele kış aylarında kesinlikle hep koyu.
Sana çok yakışıyor ama ya vallahi.
Ay, teşekkür ederim. Sana da çok yakışıyor.
Gözlerin çok güzel zaten. Böyle çekik çekik maşallah.
<laughs> Ama Deniz senin de çok güzel.
Yok kız saçma.
<laughs> Çok sağ ol.
<laughs>
<laughs> Ya senin de güzel şimdi. Ama hani dediğim gibi hep koyu farlar. Siyah, siyah. Mat olur, parlak olur ama siyah, kahve hep onlardan gidiyorum. Sen peki? <laughs>
Kız ben bu soruları hazırlarken cevaplarını düşünmeden hazırlıyorum. Vallahi bilmiyorum ki.
Ama sen de bize soruyorsun, öyle olmaz ki canım. Arada karşılıklı atışalım.
Ama bu soru bana sorulursa cevabı ne olur diye düşünmüyorum ki.
<laughs> Ya iyi tamam hadi <laughs> öyle olsun bakalım.
Peki böyle hepimizin başına gelen bir olay. Bu arada sırada kötü yorumlar geliyor. Sen bu kötü yorumlarla nasıl baş ediyorsun?
<chuckles> Ya, eee, şöyle, ben ufak bir anımı anlatayım sana. E, kötü yorum yapan böyle artık benim bir takipçim oldu hani.
Evet. <laughs> Vallahi.
Kötü takipçi. <chuckles> Artık artık her yerden beni takip edip böyle illa bana bir şeyler söylüyor vesaire. E, sonunda ona güzel bir mesaj attım.
Hay Allah.
Dedim ki niye böyle yapıyorsun arkadaşım? <chuckles> Kırılıyorum yani hani ben de insanım.
Evet. <laughs>
E, ve bir süre sonra baktım ki o da bana iyi davranmaya başladı ve şu an arkadaşız. Hani gerçekten şu an arkadaşız.
Vay anasını.
Hani, eee, şöyle diyeyim ben sana, kötü yorum yapanlara hep ben gülüyorum.
<laughs>
Hani, i yani sosyal medyada olsun, YouTube'da olsun. İnanır mısın hani yapıyorlar çünkü işleri güçleri yok. Ve ben onu düşünüyorum. Bir insanı kırmak için uğraşıyorlar. Hani o yüzden ben kötülerden çok tabii eleştiri olarak alıyorum. Hani, eee, bu ben saygısızlıktan bahsediyorum.
Evet. Onun bir limiti var değil mi? Hani yani kötünün bir saygılı bir eleştirisi var.
Ha, evet, yani bir sınırı var.
Bir de böyle Çok kötü, aşağılayıcı yorumlar var.
Evet.
İşte onlar çok kötü.
Evet, o işte onlar çok s- zaten gereksiz buluyorum. Hani ya bilmiyorum, bu kadar takip etse veyahut da hayatımızı bilse tamam diyeceğim. Hani belki bir derece o çiz- çizgiyi geçebilir. Ama yok yani direkt sallıyorlar, direkt böyle şey yapıyorlar. Hani o zaman üzülüyorum ama nedir?
Evet.
Güleceksin, geçeceksin. Çünkü sen üzüldükçe veyahut da sen onun üzerine video yaptıkça, mesela ben hiç video çekmemişimdir bu konu üzerinde. Hani bunlar mutlu oluyor.
Hı hı.
O yüzden hiç gerek yok. Gülün, geçin, en güzeli. <chuckles>
Evet, şimdi de o mu bu mu sorularına geçelim. Şöyle birkaç tane sorum var sana. Hazır mısın?
Hadi bakalım, hazırım. <chuckles>
Haydi bakalım, çok zor dermiş.
Hadi bakalım.
<laughs> Babet mi, topuklu ayakkabı mı?
Eee, <chuckles> top, top.
Ee, zormuş o zaman sen böyle durduğuna göre.
<laughs> Şöyle topuklu ayakkabı. Yani neden topuklu ayakkabı?
<laughs> Aa.
Çünkü babet benim ayaklarım taraklı ve felaket derecede canımı acıtır. O yüzden yani ikisini de sevmem aslında ama topuklu ayakkabı daha iyidir yani babete göre.
Aa. Yalnız sen zaten manken gibi sanırım bir seksen boyun var. Bir de topuklu ayakkabıyla düşünemiyorum seni.
Ay, ay canım. <laughs> Ya çok teşekkür ederim.
<laughs> Bu arada kızlar, valla videolarda aslında o kadar uzun boylu gözükmüyorsun bence. Hani normal bir insan gibi gözüküyorsun.
Değil mi? Değil mi? Herkes öyle diyor. Değil mi?
Evet.
Çünkü şeyden kaynaklanıyor.
Gerçek hayatta...
Açıdan alıyorum ya, sadece yüzümü alıyorum.
Aynen.
O yüzden bir
Evet. Gerçek hayatta karşılaştık kızlar, şöyle bakıyorum kıza. <laughs> Melisa nasılsın falan diye.
<laughs>
Peki e, denizi mi tercih edersin, havuzu mu?
Deniz. Ya kesinlikle deniz.
Deniz değil mi?
Deniz. Havuz hiç yani havuzu sevmiyorum.
Kesinlikle ben de denizciyim.
Gerçekten havuzu sevmiyorum.
Peki az önce konuştuk ama kısa saç mı sevdin yoksa uzun saç mı daha iyiydi?
Imm, şöyle, e, ben küt kestirmiştim, hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Hani bundan da.
Zaten o gün geldiğinde e, yazın sanırım küttü, evet.
Heh, evet. Evet, küttü. İşte o kısa. Onu sevdim. Kısayı seviyorum.
Evet. Evet. Bir programın daha sonuna geldik. Zaman yine her zaman gibi nasıl geçti bilmiyorum ama Melisa'yla uçtu gitti gerçekten de.
Evet.
Muhteşemdi.
Evet ya Deniz, sen de öyle gerçekten.
Harika.
Devamlı yapalım bunu.
Bence sen her hafta konuk olsan olur.
<chuckles> Devamlı sen beni konuk al.
Gerçekten ya, bu enerji nedir?
<chuckles> Aynen.
Bir sene Denizle Melisa falan diye bir şey.
Devamlı. <chuckles>
<laughs>
<laughs> Aynen. Kanal açıyoruz biz orada direkt yayınlıyoruz.
Aa, aa kız öyle mi yapsak işte, YouTube kanalı varsın.
Ama gerçekten yapsa biz bunu bir düşünelim.
<laughs>
<laughs> Ama çok teşekkür ederim Deniz. Gerçekten beni konuk olarak aldığın için çok keyifliydi yani.
Asıl ben teşekkür ederim.
Çok güldüm.
Gerçekten çok çok eğlenceliydi.
Çok sağ ol.
Çok çok sevindim gerçekten. Harika ve çok enerjik bir program oldu sayende. Muhteşemdi. Peki izleyicilere söylemek istediğin son bir şey var mı?
Evet, evet, senin de öyle. <chuckles> Evet, var tabii ki. <chuckles> Ee, size çok teşekkür ederim ilk önce. Sizin sayenizde buraya geldim. Ee, yani konuştuğumuz gibi videonun başında da sizle beraber büyüdüm ben. Ufacıktım, şimdi büyüdüm görebildiğiniz gibi.
Ben sizi takipçim olarak görmüyorum. Arkadaşım, ablam, kardeşim olarak görüyorum. Siz de bana bunu hissettiriyorsunuz. O yüzden size çok teşekkür ederim. Gerçekten iyi ki varsınız diyorum. Ve Denizciğim, sana çok teşekkür ederim tekrardan. Sen de iyi ki varsın.
Vallahi asıl sen iyi ki varsın.
Kocaman öpüyorum seni.
Hepimizin yüzüne bir gülümseme kattın vallahi, çok teşekkürler.
<laughs>
Bizlere de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Her zamanki gibi aşağı yorumlar kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın ve hatta Melisa ile Deniz YouTube kanalı açsın mı acaba? Ne diyorsun?
Evet.
<laughs> Onu da aşağı yorumlar kısmına yazın.
<laughs> Açsın mı açmasın mı?
<laughs> Evet, tekrardan teşekkürler <laughs> izlediğiniz için.
<laughs>
Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, hoşça kal Melisa.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Hoşçakalın. Ya Deniz zaten gerçekten şaka maka hani bir yana çok iyi anlaşıyoruz. Hani gerçekten sıcakkanlılığın bana çok geçiyor.
Gerçekten öyle kız. Vallahi ya, İstanbul'a taşınacağım senin yüzünden.
Hani gerçekten. <laughs> Gerçekten gel ya buraya gel.
<laughs>
<laughs> Çok iyi olur vallahi.
Ne güzel olurdu ya.
Ama gerçekten çok güzel olurdu.
Vallahi.
Düşünsene alışverişe beraber gidiyoruz.
Of, düşünemiyorum.
Toplantılar toplantılar mükemmel olurdu ya.
Allah, bütün eventler bizden sorulur artık.
Vallahi cidden <laughs> şu an şaka maka süper olurdu ya.
<laughs>
Bu arada <laughs> saçların mükemmel oldu.
Evet. Ay hadi canım, şu anda görüyor.
Kesinlikle. İnanır mısın? Yani Instagram'da fotoğrafı gördüm, dedim ki yani mükemmel bir şey yapmış.
Amanın.
Kesinlikle çok çok güzel olmuş.
Ay vallahi.
Ben çok beğendim. Çok modern duruyor.
Çok teşekkür ederim.
Ben, ben uzun saç o kadar sevmiyorum. Çok modern durmuş. Çok yakışmış yüzüne.
Çok teşekkür ederim.
Maşallah maşallah.
Vallahi çok sevindim.
<laughs>
Ay vallahi şimdi yanacak, sıkacağım yanağını. Gel buraya. <laughs>
Öyle ben seni için sıkıyorum. <laughs>